Hepinize arkadaşlar, Süper kanalına hoş geldiniz. Ben Zekeriya.
Ben Ezel.
Arkadaşlar bugün herkesin beklediği oda vlogunu göstereceğiz arkadaşlar bu videoda size. Ve arkadaşlar şimdi gösteriyoruz.
Odamızı göstereceğiz.
Ve arkadaşlar odamızı göstermeye başlıyoruz.
Gidelim. Nereden? Buradan mı? Buradan mı? Tabii buraya.
Ve arkadaşlar işte geldik.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan önce arkadaşlar girişimizde burada bir halı var.
Gel. Halı. Kapıdan içeri girdiğinde.
Klasik. Arkadaşlar burada da abimin yatağı var.
Abimin yatağı. Şu an kameraman zaten abim arkadaşlar.
İşte burada yatıyor. Arkadaşlar Galatasaraylı olduğu için burada fotoğraflar falan var.
Aynen.
Galatasaray askı falan.
Çık önümden. Arkadaşlar devam edelim. Ve burada bir tane boks torbamız var arkadaşlar. Ben buna her sabah böyle bir tane vuruyorum.
Burası.
Sonra gidiyorum yüzümü falan yıkıyorum.
Ama burada işte sabah sporunu burada yapıyoruz arkadaşlar biz.
Aynen.
Arkadaşlar burada da işte perdelerimiz falan var. Burada video yaparken bunları kapatıyoruz ki dışarıdan falan ışık gelmesin, güneş.
Aynen.
Yani buradan
Karanlık geliyor arkadaşlar içeri. O yüzden şey oluyor.
kötü oluyor arkadaşlar. Biz de o yüzden anlatalım.
Aynen, karanlık oluyor içerisi.
Burada arkadaşlar işte okuldaki kitaplarımız falan, okuma kitapları var
Aynen. Benim okul kitaplarım, abimin ve diğer abi, bir en büyük abim.
falan. Ama yukarıda işte abimin Galatasaray falan, Messi, Ronaldo ve Neymar'ın kitapları var arkadaşlar.
Messi ve Ronaldo kitapları.
Ve buradan devam ediyoruz.
Zeytin ve boncuk.
Zeytinle boncuk var arkadaşlar. Şu an
Bu zeytin arkadaşlar, bu da boncuk.
arkadaşlar şu bekle.
Bu zeytin.
Bak bu arkadaşlar bu boncuk içeri giren şu anda. Bu da zeytin dışarıdaki erkek.
Kız o arkadaşlar.
Bu da erkek arkadaşlar.
Heh. Ve arkadaşlar bir tane daha var. Bu da Louis.
Burada da balığımız var.
Bu Louis. Arkadaşlar neden küçük bir şeye koyuyoruz derseniz arkadaşlar o diğerkini yıkıyoruz şu an. O yüzden şu anlık buna koyuyoruz.
Büyük akvaryumu var da onunla şey yapıyoruz.
Şu anlık yıkar.
Burada arkadaşlar bir aynamız var. Burada.
Burada fotoğrafımız var. Denizdeyken çekildiğimiz bir tane.
Aa, burada çok kötü çıkmışım ben.
Arkadaşlar ve amcalarımız.
Arkadaşlar işte burada da bir çekmecemiz var. Burada mesela abimin AirPod'ları falan, telefonu, saati
Şöyle. Saat. Kuşunun yemi, ay balığının yemi, cüzdan, kameranın filan şeyleri, klasik şeyler.
falan var işte klasik. Ha, burada da falan abimin telefon şeyi, şarj, telefon AirPod'u.
Burada şarjlar, kredi kartı, mesela şarj.
Ve burada da arkadaşlar ders yaparken falan şunu.
AirPod'un ne olduğunu biliyor musun?
Burada ders falan yaparken arkadaşlar işte ders çalıştığımız yer. Arkadaşlar neden bilgisayarımız yok derseniz arkadaşlar çünkü arkadaşlar şu anda daha çok gelişmediğimiz için arkadaşlar like, sizin desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Daha.
Like atıp kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Şey ilerledikçe arkadaşlar, geliştikçe bilgisayarımız da gelecek, emin olun. Arkadaşlar altta da böyle hoparlörlerimiz var. Sana.
Kendimiz yaptık arkadaşlar. Bir tane hoparlörü hepsine bağladık abimin sayesinde. Bir tane daha var ama onu çıkarttık arkadaşlar. Çok ses çıkıyor.
Bozuk da, bunlar bozuk da arkadaşlar. İşte biz yaptık falan abimle.
Hepsini biz yaptık filan, içini açtık.
Burada aşağıda çöp kodumuz falan var. Burada da bunu yapamadık.
O kadar da gösterme Zeki.
O çıktı. Burada cetvel falan vardı. Gereksiz şeyler atıldı burada.
Aynen. Ve arkadaşlar benim yatağım.
Melodikler var.
Zekeri'nin yatağı bura.
Ben aşağıda yatıyorum burada. Ben burada yatıyorum arkadaşlar.
Ben çıkayım arkadaşlar.
Kardeşim de yukarı çıkıyor. Yukarıda yatıyor. Klasik bir ev işte. Ama arkadaşlar dediğimiz gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ki bir şey kazandığımız şeyleri bilgisayara arkadaşlar bilgisayar alacağız.
Ve arkadaşlar benim fotoğrafım, sınıfımın fotoğrafı. İkinci sınıftayken arkadaşlar benim fotoğrafım. Şu an ben dördüncü sınıftayım arkadaşlar. 2 yıllık hatırası var bunun. İşte okulumuz tam tatildeyken bize bunları verildi.
İşte
Arkadaşlar devam. Bir tane ayıcığımız var.
bu tavşan var.
Şöyle ikide bir ben böyle dövüyorum filan. Aşağı atıyorum.
Arkadaşlar belli, baksanıza buraların hepsini yırtmış.
Isırdım ben aralarını.
Parçalamış arkadaşlar.
Isırdım lan.
İşte kardeşim yukarıda uyuyor. Klasik. Böyle arkadaşlar gösterdiğimiz gibi. Ne var mesela göstermediğimiz falan? Bir şey yok herhalde.
Dur dur. Benim de aşağı in.
Burada gördüğünüz gibi sabah boks yapıyoruz. Aşağı iniyor. İşte arkadaşlar dediğimiz gibi kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hem buradan bize şeyden abone olun.
Arkadaşlar hem buradan bize abone olmayı unutmayın. Butondan bu sağ ve soldaki videoları da gitmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videoları arkadaşlar.
Şimdilik bay bay.
Bay bay.